Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz şimdi? Sultan, sen söyle bakalım.
Kurutuyoruz. Deniz kabuklarımızı kurutuyoruz.
Evet, kurutuyorsunuz, temizliyorsunuz. Ondan sonra temiz yere koyuyorsunuz. İsmail, sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben de temizliyorum.
Neyi temizliyorsun?
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğu çok mu güzel?
Nerede? Nerede?
Azra, sen ne yapıyorsun? Azra gitmiş inci tanesini almış çocuklar.
Aa!
Görüyorsunuz. Çaldı bu çocuk inciyi.
Alın.
Bırak bakalım onu oraya Azra. Hayır, bu tarafa bırakacaksın Azra.
Bu da bu ne? Şu tarafa bak.
O da taş.
Taş mı?
Deniz taşı.
Burada da bir tane deniz taşı var.
Evet.
Ama benimki kocaman.
Evet çocuklar, siliyorsunuz, kurutuyorsunuz.
Ben bunu yok. O Azra. Abla şunu sen mi aldın? Evet, ben şunu aldım. Ve şunu.
Deniz kabukları çok mu güzel çocuklar?
Aha.
Bunlarla ne yapalım peki?
Kolye. Ben
Kolye. İsmail, ne yapalım?
Yılbaşı ağacı süsleyeceğiz.
Yılbaşı ağacı süsleyeceğiz.
Şuna bak, neydi onun adı?
Heh.
Hani kıyafetlerimizi dikerken onlara yapalım.
Ha, kıyafetlerimizi dikerken kullanabiliriz. İğne elimizi batmasın diye, değil mi? He?
Bakın ben böyle dizeceğim.
Tamam.
Dizeceğim ben böyle.
Azra, ne yapalım bunlarla?
Böyle diziyorum. Benim çek baba.
Logo mu?
Baba.
Logo mu yapacakmış?
Baba benim çek.
Çok mantıklı çocuklar.
Baba buraya kıracağız. Lego yapabiliriz.
Sonra.
Böyle.
Tamam. <laughs> Logo yapalım, doğru.
Evet. İnsanlar olmadı. İnsanlar
Bunlarla rüzgar gülü yapalım mı çocuklar?
olur.
Rüzgar gülü yapalım. Tamam.
Bakın en güzelini ben aldım.
Wow, çok güzelmiş ama.
Ben deniz taşımı kurtarıyorum. Sen bizi mi çekiyorsun? Evet.